Hadi bakalım. Ben çıkıyorum ana. Fazla gecikmem. Siz de artık yavaş yavaş toparlanın. Çiftliğe dönüyoruz.
Çiftliğe mi dönüyoruz? E o kadın ne olacak?
Halide artık bize zarar veremez, merak etmeyin.
İyi.
Güle güle kızım.
Hadi gözün aydın, çıkıyorsun.
Nihayet.
Sen değil Ekrem Çeliker, Kemal Şahin, sen çıkıyorsun.
Ben mi? Nasıl?
Ben bilmem. Orasını yukarıda anlatırlar.
Komutan gelmedi mi hala?
Yok, olsa söyleriz değil mi?
Ekrem, sen iyi bir koğuş arkadaşıydın. Bir de ne demiştin? Ha, hapishane akılsızlar içindir.
Halide Hanım, verdiğimiz rahatsızlık için kusura bakmayın. Anlaşılan fena halde kandırıldık. İyi günler.
Size de iyi günler.
Hadi oğlum.
Sizinle sonra hesaplaşacağız.
Allah Allah. Ne hesabı varmış ki ne bizle?
Bizim korkacak bir şeyimiz yok. Aldırış etme.
Kemal.
Beni salacaklarını biliyor muydun?
Biliyordum.
Halide şikayetini geri almış. Söylediklerim iftira filan demiş.
Biliyorum.
Seni nasıl özledim bilsen.
Ben de seni Kemal. Ama artık bu kabus bitti Kemal. Her şey geride kaldı. Muzaffer Ali'yi, çiftliği, her şeyi geri aldım. O şeytan çoktan hapsi boylamıştır. Artık bize zarar veremeyecek.
Nasıl Güllü? Nasıl yaptın bunları?
Anlatacağım. Hepsini anlatacağım.
Ya vallahi meraktan çatlayacağım. Yani ne oldu, nasıl oldu da Güllü bebesini geri alabildi anlamadım.
Güllü de hemen kine Halide Hanım'ın bir açığını yakaladı ki... Öyle yani, yoksa başka türlü hani. Kemal! Kardeş sen nasıl çıktın ya?
Halide şikayetini geri almış. Onu vurmadığımı söylemiş.
Nasıl nasıl?
Ay gözünüz aydın o vakit. Sen de Ali'ye kavuşmuşsun.
Kavuştum ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şimdi sen benim dezemi vuruyorsun. Ondan sonra çıkıyorsun. Ya nasıl oluyor ki ne bu?
Ramazan, bana kızgın olduğunu biliyorum. Halide'yi vurmam bir hataydı. Ama kardeş ne yapayım işte, gözüm döndü. Sen benim has arkadaşımsın. Halide yüzünden aramız bozulmasın bundan böyle.
Halide benim dezem. Ama sana bana ettikleri edilecek şey değil vallahi.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.